Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere toplamda yirmi beş tane kutu açılımı yapacağım. Gördüğünüz gibi şurada on dokuz tane büyük kutumuz birikti ve şöyle sol tarafa doğru gittiğimizde alt taraftaki açılmamış mega kutuları görüyorsunuz arkadaşlar. Toplamda beş tane mega kutuyu buradan açacağım ve en sonunda da şuradan bir tane büyük kutumuzu açacağız ve toplamda söylediğim gibi yirmi beş tane kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. yirmi beş tane, unutmayın. E, hepsini izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çoğu karakteri, çoğu güzel karakteri ben daha çıkartmadım arkadaşlar. Her an içlerinden efsanevi karakter çıkabilir, kromatik karakter çıkabilir ya da gizemli, destansı, her neyse güzel karakterlerin çıkacağını düşünüyorum. Şöyle baktığın zaman neredeyse güzel karakterlerin hiçbiri çıkmamış arkadaşlar. Bu video çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Ama bakalım bizi neler bekliyor. Güzel karakterlerden hangileri çıkacak çok merak ediyorum. Ve şöyle hemen kutu açılımına başlıyorum. İlk olarak büyük kutuları açacağım. En sonunda şuradaki beş tane mega kutu açılımını yapacağım arkadaşlar. Bakalım o mega kutulardan güzel çıkacak şeyleri de bekliyorum. İlk olarak büyük kutu açılımıyla başlıyoruz ve tıkladım arkadaşlar. Büyük kutuyla baktık. İlk kutudan altmış altı tane altın yazdı ve kalan öğe üç diyor. Bunları hızlı bir şekilde geçiyorum. Ee, bakalım buralardan güzel karakterler çıkabiliyor bazen. Bize çıkacak mı bilmiyorum. Bakalım buradan da bir şey çıkmayacağını düşündüm. Bir kutu daha açıyoruz. Büyük kutudan bakalım güzel bir şey çıkacak mı? altmış sekiz altın verdi. Ee, ve güzel bir karakteri yakaladık arkadaşlar. Güzel bir karakter, destansı bir karakter çıktı. Pam'i yakaladık arkadaşlar. Pam çıktı. Güzel oldu. Üçüncü kutudan, yanlış hatırlamıyorsam üçüncü kutudan güzel bir karakteri çıkartmaya başladık. Devamı gelecektir diye düşünüyorum. Efsanevi karakter çıkartacağız diye düşünüyorum. Bakalım gerçekten çıkacak mı? Bir kutu daha açıyoruz. iki yazdı. Buradan gelmeyeceğini ben anladım. Bir kutu daha geliyor. Ardı ardına kutularımız geliyor arkadaşlar. altmış bir altın yazdı. Bakalım güzel bir karakter çıkmadı. Videoyu beğenin arkadaşlar. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kutu açılım videolarını sürekli yapıyoruz. Haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir kutu hemen ardından geliyor. elli üç yazdı. Bakalım buradan karakterimiz maalesef gelmiyor. Bir kutu daha açıyoruz. Ardından hiç beklemeden bir kutu daha dedik. kırk sekiz altın yazdı. Ama maalesef buradan bir karakter çıkmıyor. Bir kutu daha açacağız. Hiç beklemiyoruz. Sizleri bekletmek istemiyorum. Bakalım kutularımızdan neler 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 çıkacak. Bir kutu daha diyoruz. Bakalım altmış iki altın yazdı. Buradan çıkma ihtimali var diye düşündüm ama maalesef güç puanlarıyla yolumuza devam ediyoruz. Bir kutu daha geliyor. Arda arda kutularımız geliyor. Buradan da karakter çıkmıyor. Genellikle güç puanları çıkıyor ama karakter çıktığı zaman da güzel bir karakter çıkıyor. Az önce Pam'i yakalamıştık hatta bununla alakalı. Şöyle jeton katlayıcımızı da hızlı bir şekilde aldıktan sonra diğer kutuya geçiyoruz. Bakalım diğer kutudan Ne çıkacak? Diğer kutudan güzel bir şeyler gelmiyor maalesef. Ee, bir kutu daha gelecek. Bakalım bu kutudan güzel bir şey gelecek mi? altmış üç altın yazdı. Kalan öğe üç diyor. Bakalım güzel bir şey gelebilirdi ama maalesef gelmiyor. Bir kutu daha açıyoruz. Büyük kutularla yolumuza devam ediyoruz. yirmi sekiz altın yazdı. Buradan karakter çıkacağını düşünüyorum. Bakalım gelecek mi? Ve geliyor arkadaşlar. Güzel bir karakter geliyor. Ama bu nedir? Ne değildir bilmiyorum. İnşallah yıldız puanı falan değildir. Güzel bir karakter çıkıyor mu? Evet. En sevdiğim karakterlerden birisi daha geldi. Gerçekten bu karaktere ben bayılıyorum. Hatta bunun da Brawl Pass'la alakalı bir yeni bir kostümü gelmişti. Onu da önceki videolarda çektim. Oradan izleyebilirsiniz. Ee, bir kutu daha açacağız şimdi. Şu ana kadar iki tane karakter çıkarmaya başardık. Bir tanesi Pam, bir tanesi Darryl. Ee, güzel karakterlerimiz çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Bir kutu hemen ardından tekrardan geliyor. Bakalım üç yazdı ve yetmiş dört altın diyor. yetmiş dört altına bir şey vereceğini sanmıyorum ve vermedi zaten. Büyük kutu açıyoruz. Bir tane daha açıyoruz. Bakalım buradan bir şey çıkacak mı? yüz altın verdi. Bu yüz altın yazdığı zaman karakter çıkmayacak demektir yani. Yüksek altın verdiği zaman düzgün karakterler gelmiyor. Genellikle az altın verdiği zaman geliyor. Bakalım bir kutu daha açıyoruz. doksan iki altın verdi. doksan iki altına da güzel bir şey çıkmıyor. Ve son büyük kutumuzu açıyoruz. Bakalım bundan sonra mega kutu açılımı gelecek. Bakalım karakter gelecek mi? Ama maalesef buradan karakter gelmiyor. Şimdi büyük e, mega kutu açılımlarına geçeceğiz. Şurada da gördüğünüz gibi beş tane mega kutumuz var. Ama öncesinde şu kupa yolunda bir tane büyük kutumuz vardı. Bunu açacağım ben bir. Bakalım bu kutudan güzel bir şey çıkabilir diyor herkes ama ben pek inanmıyordum. Bakalım buradan gerçekten güzel bir karakter çıkacak mı merak ediyorum. Ve açtık, iki yazdı. Gerçekten çıkmadı arkadaşlar maalesef. Evet, sonraki hedefimiz mega kutu ama şu an kupamız olmadığı için onu açamıyorum. Ee, şuradaki mega kutularımızı açacağız. beş tane söylediğim gibi ama açmadan önce ne yapıyoruz? Dükkana gidiyoruz ve oradaki oranlarımıza bakıyoruz. Mega kutu oranlarına şuradan hemen hızlı bir şekilde baktığımız zaman efsanevi savaşçı sıfır nokta sıfır dört, gizemli savaşçı sıfır nokta yirmi altı ve destansı savaşçı da sıfır nokta elli sekiz seviyelerinde. Buradan e, mega kutudan bir karakter çıkma olasılığı çok yüksek. Ama bu karakter hangi karakter olur bilmiyorum. İlk olarak şunu açacağız ve beşten geriye sayıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir ve hemen bastık. Güzel bir karakter gelir mi dedik. Maalesef beş yazdı. Buradan karakter gelmiyor. Güç puanlarıyla yolumuza devam ediyoruz ve ikinci mega kutuya geldik. İkinci mega kutuyu da açtıktan sonra ben hemen oranlarımıza tekrardan bakacağım. Şu kutumuzu da hemen şöyle hızlı bir şekilde açacağız. Bu sefer geri sayım yapmadık. Ee, ama yine de beş yazdı. Buradan karakter gelmedi. Diğer e, şeylerden e, kutulara bakmadan önce hemen şöyle oranlarımıza ben tekrardan bakmak istiyorum. Çünkü oranlarımız bize çok şey anlatıyor arkadaşlar. Buradaki bakın ama oranlarımızda pek bir değişiklik de yok.
Efsanevi savaş az önce sıfır nokta sıfır dörttü, şimdi sıfır nokta sıfır beş olmuş aslında. Yani çıkma olasılığı bir tık daha arttı arkadaşlar. Bakalım bu artış bize karakter verecek mi? üçten geriye sayıyoruz. üç, iki, bir ve basıyoruz hemen de. Güzel bir karakter gelecek mi dedik ama yine beş yazdı. beş yazdığı için karakter gelmiyor. Bunu bize neden yapıyor bilmiyorum. Bu Brawl Pass, Brawl Stars bizi mahvediyor. Son iki tane mega kutumuz kaldı. Bakalım bu mega kutulardan güzel bir şeyler çıkacak mı? Çok merak ediyorum. Hemen açacağız. Şimdi beşten geriye sayıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir ve hemen basıyorum. Bastım, yine beş yazdı. Abi beşten geriye saydığım için mi acaba beş yazıyor onu da gerçekten bilmiyorum. Ama inşallah öyle bir durum yoktur. Gerçekten canımı sıkmaya başladı. E, son mega kutumuz kaldı arkadaşlar. Bu mega kutuyu açmadan önce bir oranlarımıza bakacağım ben. Oranlarımız gerçekten yükseldi mi alçaldı mı bilmiyorum. Ama oranlarımız gerçekten berbat. Onu da söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır beş hala. Yani e, bir bakıma diyor ki efsanevi savaşçı sana çıkmayacak diyor ama biz bu kutudan efsanevi karakter çıkaracağımızı düşünüyorum. Hemen şöyle tıkladım. Bu sefer altıdan geriye sayıyoruz ve altı yazması için altıdan geriye sayıyoruz. altı, beş, dört, üç, iki, bir hemen basıyoruz. Bakalım altı yazdı. Allah'ım ya Rabbim, altıdan geriye saydım altı yazdı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah'ım ya Rabbim, nasıl tutuyorum bilmiyorum yani. İnşallah karakter çıkar, yıldız puanı falan çıkarsa gerçekten sinir bozucu olabilir. Bakalım buradan güzel bir karakter gelecek mi? altıdan geriye saydık ve altı yazdı arkadaşlar. Çok güzel bir şey bu. Çok güzel denk geldi diyebilirim. Bakacağım şimdi, açacağım ben. Bakalım karakter mi çıkacak <laughs> çıkmayacak mı, gerçekten şu anda merak ediyorum. Ve hemen basıyorum, bastım. Bakayım güzel bir karakter çıkıyor ve güzel bir kromatik karakter yakaladık. Güzel bir kromatik karakterle karşınıza geldik. Colette'i çıkarttık arkadaşlar. Bu video efsane bir video oldu. Efsanevi çıkartamadık ama çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Efsanevi karakter çıkarmayı gerçekten istiyordum ama çıkmadı. Colette'i çıkartmayı başardık. Şöyle e, karakterlerimize tekrar baktığımız zaman efsanevi savaşçımız yok ama şöyle bir durum var. Colette'imiz var arkadaşlar. Kromatik karakteri çıkarmaya başardık. Dövüşçü Colette. Ee, onun dışında neyi çıkarttık biz? Bir de Pam'i çıkarttık. Pam de destek e, rolünde destansı bir karakterimiz arkadaşlar. Bununla ilgili videolarımız ilerleyen zamanlarda gelecektir. Oynanış videoları, kupa kasma videoları gerçekten her zaman çekiyorum. Bunlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. İlerleyen zamanlarda yeni kutu açılım videoları gelecektir. Kanalımızı takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.